Çanakkale şehitlerinin yer aldığı topraklar, hiç kuşku yok ki Anadolu'nun en önemli cennet arazilerindendir. O topraklara elimizi yüzümüzü sürmek, cennete dokunmak gibidir. Oraları gezmek ve görmek, havasından suyundan istifade etmek, o yücelik yurdunda seyretmek gibidir. Onun içindir ki bu kutsal toprakları ziyaret etmek, Mekke ve Medine'ye gitmek kadar önem ve değer ifade eder. Her Müslümanın ve özellikle her Türk'ün bu şehadet karargahını bizzat görüp tanımasını, çoluğu çocuğuna tanıtmasını ve geçmişini onların şahsında güzel güzel anlatmasını hem dini hem de milli bir görev sayıyorum.